Hem ulusalda hem uluslararası arenada bugüne kadar anlatmaya çalıştık, dillendirmeye çalıştık. Buranın zeytininin, zeytin, zeytinyağının ne kadar önemli bir yer edindiğini hep beraber anlattık. Anlatmaya da devam edeceğiz. Ben şu gönül rahatlığı içerisindeyim. Tabii son dönemlerde artık Altınözü'nde zeytinimizin, zeytinyağımızın kurumsal ve markalaşmış firmalarla artık çok öne çıktığını da görebiliyoruz. Ee, son dönemde belki zeytinyağının fiyatlarının düşüklüğü vatandaşlarımızı çok memnun etmiyor ama genel dünya piyasasına baktığımız zaman buradaki zeytin fiyatının normallerde e, olduğunu görebiliyoruz. Şimdi <clears throat> amacımız şu: çiftçimiz hakkını alsın, emek eden vatandaşlarımız haklarını alsınlar ve bunun inşallah Altınözü bir Marmara, bir Ege gibi e, kurumsallaşan firmalarla, markalarını alan firmalarla bir piyasalarda, pazarlarda, ulusal ve uluslararası pazarlarda yerlerini almak için uğraşımız bu. yirmi beş yirmi altı Ekim'de başlayacak olan e, festivalimizin biliyorsunuz her yıl hasat mevsimiyle başlıyoruz. Bizim normalde hasat mevsimimiz ilçede yirmi dokuz Ekim'le başlar. Yani Cumhuriyet Bayramı'ndan sonra Altınözü'nde hasada başlarız. Ancak tam o günlerin şey olmaması münasebetiyle biz bu yıl festivalimizi yirmi beş ve yirmi altı Ekim'de iki gün şeklinde başlatıyoruz. Ee, güzel, kıymetli misafirlerimiz olmasını bekliyoruz inşallah. Bütün e, Hatay'ımızdaki hem seçilmişler hem atanmışlar olarak bir de dün Sayın Kaymakamımıza yapmış olduğumuz ziyarette inşallah çok büyük olumsuzluk olmazsa Gençlik ve Spor Bakanımızı bu yıl misafir edeceğiz. Ee, çok olumsuz bir durum olmazsa, dünkü sözü öyleydi. Ee, tabii bu da bizi mutlu, memnun eder. İnşallah e, ilk gün saat on buçuk on bir civarlarında yine kortej yürüyüşümüze başlıyoruz. Hasat alanına doğru gittiğimizde orada hasadımıza Bismillah diyerek yine dönemi başlatmış olacağız. Ee, ardından on beş Temmuz Milli İrade Parkımızın festival alanına gelip buradaki rutin protokol konuşmalarımız, standlarımızı, gezilerimiz ve ardından e, güzel etkinliklerle iki gün boyunca hemşerilerimize güzel gün geçirmek için uğraşacağız, uğraşıyoruz ve güzel gün geçireceğiz ben eminim. E, her yıl bir gün konser koyarlardı. Efendim dediler ki Sayın Başkanım biz iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte biliyorsunuz acıları yaşadık. Ancak e, bize bir gün daha eklerseniz hay hay yanımızda koskocaman büyük şehir var. E, teşekkür ediyoruz buradan her bir e, oradaki personelimize, çalışanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza emek vermiş her bir kardeşime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii Büyükşehir yanınızda olunca bir gün yetmiyor dedik konser, iki gün koyduk. Güzel e, sanatçılarımız var. Hatta şunu söylüyorlar, başkanım Artık Altınözü kendini aştı. Yani bir önceki sanatçılara baktığımızda böyle yavaş yavaş artık basamaklar yukarı çıkıyor. Bunun altından da kalkamıyoruz ama son anda Büyükşehir yetişince bu yıl inşallah e, ikinci gün Funda Arar'la beraber olacak Altınözlü hemşerilerimiz, daha doğrusu Hataylı hemşerilerimiz. Güzel bir e, konserlerle, diğer zaten zeytin, zeytinyağı yarışmalarımız var, yemek yarışmalarımız var ve en güzel de bu e, geçen yılda olmuştu şeylerde bu sirk gösterileri de bayağı bir, bir kabul gördü gençlerimize yönelik. Kıymetli değerli dostlar, şunu özetle söyleyeyim kısacası. Her yaş e, grubuna hitap edecek eğlence türü var. İnşallah iki gün dolu dolu bir festivalde ve birlikte beraber olacağız. Ben hem sizin aracılığınızla burada sadece Hatay'da yaşayanlara değil, bütün Türkiye'de yaşayan hemşerilerimizin her birini bu festivalimize bekliyoruz. Mutlu oluruz sizlerle beraber olmaktan, onlarla beraber olmaktan, onları misafir etmekten büyük bir mutluluk e, duyacağımızı, duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ben tekrar festivalimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Güzel bir festival olsun diyorum. Emeği geçen siz başta basın mensupları olmak üzere Sayın Kaymakamımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, daire başkanlarımız ve bütün emekçilerimize, bütün çalışanlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Tekrar ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok değerli belediye başkanım, çok kıymetli daire başkanım, saygıdeğer basın mensuplarımız, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum ve hoş geldiniz demek istiyorum. Malumlarınız yaklaşık üç ay önce ben de göreve başladım. Gerek Hatay'ı, gerek Altınözü'ne dair herhangi bir bilgim, fikrim bugüne kadar bulunmamaktaydı. Sadece basından, özellikle de altı Şubat'ta yaşadığımız asrın felaketinden sonra Hatay'ı bolca duyduk, dinledik, geçmişini öğrendik. Ancak buraya geldikten sonra Hatay'ın ve Altınözü'nün ne kadar kadim ve güzel bir kent ve şehir olduğunu görmüş oldum ailemle beraber. O yüzden bu güzide ilimizde ve ilçemizde görev yapmaktan duyduğum memnuniyeti tekrardan ifade etmek istiyorum. Asrın felaketinden sonra Hatay'ın, Altınözü'nün yeniden inşasında bizlerin de inşallah ufak bir katkısı olacaktır diye temenni ediyorum.
Değerli arkadaşlar, malumlarınız dokuzuncu Zeytin, Zeytinyağı ve Gastronomi Festivali için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Az önce kıymetli başkanımızın da ifade ettiği gibi yirmi beş yirmi altı Ekim tarihlerinde hem cumartesi hem pazar günü etkinliklerimiz olacak. İnşallah Gençlik ve Spor Bakanımız da bu sene festivalimize teşrif edecekler diye umut ediyoruz. Zaten il protokolümüz, milletvekillerimiz, çok kıymetli valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız inşallah bizlerle olacaklar bir aksilik olmazsa. Ben festivalimizin de olumlu geçeceğine, gerek Hatay'ımıza, gerek Altınözü'müze büyük katkı sağlayacağını gerçekten inanıyorum, düşünüyorum. Az önce değerli başkanımız da ifade etti. iki bin on yedi yılından beri yapılan bir festival. Özellikle bu alanı ben gördüğümde çok beğendim. Başkan Bey'le de sohbetlerimizde her zaman ifade ediyor. Önceki dönem kaymakamlarımızla beraber güzel bir işbirliğinde güzel işler yapılmış, güzel çalışmalar yapılmış. Ee, Altınözü'ne de geldiğim zaman bunu çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Burası gerçekten ilgilenilmiş, sahiplenilmiş bir bölge. Bundan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Az önce başkanımızın da ifade ettiği gibi altı Şubat'tan sonra bölgemiz birçok yatırım aldı. Hükümet konağımız olsun, devlet hastanemiz olsun, Zeytincilik Araştırma Enstitümüz olsun, Adem Merkezimiz olsun. Bunların hepsinin peyderpey açılışını yapmaktayız, hizmeti almaktayız. İnşallah Aralık ayında Sayın Cumhurbaşkanımızın ilimize teşrifleriyle beraber bunların resmi açılış, açılışlarında gerçekleştirmiş olacağız. Çok değerli arkadaşlar, malumunuz deprem Hatay'ımızın, Altınözümüzün önemli gündemlerinden bir tanesi. Bu süreçte gerek kentsel gerek kırsal afet konutlarımızın yapımı süratle devam etmekte. Eksik kalan, ihalesi yapılmayan bir bölgenin kalmaması için e, kıymetli belediye başkanımızla beraber çok ciddi bir şekilde çalışıyoruz. En son yer seçimi tamamlanmayan e, Kolcular mahallemizde de inşallah ivedi bir şekilde yer seçimini tamamlayıp imalat sürecine gireceğimizi düşünüyorum. E, yaklaşık şu anda iki bin elli beş civarı kırsal konutun yapımı hızlıca devam ediyor. Gene TOKİ bölgemizde de birinci, ikinci, üçüncü etap olmak üzere e, Kentsel alanda Kocaeli'de de yapımlarımız, imalatlarımız devam ediyor. İnşallah Aralık ayında imalatlar tamamlanacak diye düşünüyorum. Bu süreci de takip ediyoruz. Bu sürecin yönetiminde malumlarınız Sayın Valimizin çok büyük emekleri var, gayretleri var. Büyükşehir Belediye Başkanımızın var. Hakeza Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Beyefendi Hatay'dan elini hiç çekmiyor. Sürekli buralara geliyor, bizleri ziyaret ediyor. İlimizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Buradan tekrardan kendilerine şükranlarımı arz etmek istiyorum. Kıymetli basın mensupları, bu genel bilgilendirmelerden sonra festivalimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah güzel bir festival süreci geçiririz. Biz mülki idare olarak kolluk kuvvetlerimizle beraber gerekli güvenlik tedbirlerimizi alacağız. Yaklaşık iki yüz elli civarı polis memuru arkadaşımız, gene jandarma arkadaşımız, özel güvenlik personelleri olsun, zabıtalarımız olsun, hem Altınözü Belediyesi hem Büyükşehir Belediyesi olmak üzere hızlı bir şekilde organize olup gerekli güvenlik tedbirlerimizi de alıp festivalimizin selametle geçeceğine yürekten inanıyorum. Ve siz değerli basın mensuplarımız buraya geldiğiniz için sizlere tekrardan teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.